Merhaba arkadaşlar, Ören Bayan YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Sağlıklı ve mutlu günler dileyerek bugünkü modelimize başlayalım. Bu videoda size bu çok güzel üçgen şalın nasıl yapıldığını göstereceğim. Kullanacağım ipim Ören Bayan Angora Batik. yüz gramlık bir yumak, beş yüz elli metre, yüzde on moher, yüzde on yün ve yüzde seksen akrilik bir ipim. Renk numaram sekiz yüz altmış iki. Kullanabileceğiniz tığ numarası iki buçuk milim. Şimdi hazırsak şalımızın yapımına geçebiliriz. Üçgen şal modelimiz orta kısımdan ve şu yan kenarlardan artarak devam edecek. Kafeslerimiz olacak. Daha sonra onun üzerine üçlü trabzanlar yaparak dolduracağız. Sihirli halkamızı yaparak başlıyoruz. Siz arzu ederseniz burada zincir çekerek de halka yapabilirsiniz. dört beş tane zincirin yeteceğini düşünüyorum. Halkamın içinden ilmeğimi geçirip üç tane zincir hazırladım. üç kere çekerek üçlü trabzanlar hazırlıyorum. bir, iki ve üç. Zincirle beraber iki tane trabzanım olmuş oldu. Tekrar halkanın içine bir, iki ve üç kere çektiğim üçlü trabzanımı yaptım. Araya iki zincir. Tekrar üç kere çekerek hazırladığım üç tane trabzan yapıyorum. Araya iki zincir. Bu şekilde dört tane grup hazırlıyoruz arkadaşlar. üç kere çekerek yaptığım üç tane yan yana üçlü trabzanım. bir, iki, üç kere uyguladım. Araya iki zincir ve tekrar bir kere daha yapıyorum. bir, iki ve üç. Bu şekilde bir görüntümüzün olması gerekiyor. Şimdi halkamı ipinden çekerek küçültüyorum. Bu birinci sıramızdı. Bir üst sıraya çıkmak için üç tane zincir hazırlıyorum ve örgümün yönünü çevirdim. Karşıma gelen ilk yuvanın içine İki tane üçlü trabzan yaptım. Yani üç kere çekerek yaptığım trabzanlarımın ardından iki tane zincir, aynı yuvaya tekrar iki tane üçlü trabzan yapıyorum. Bu şekilde kenar artışımızı yaptıktan sonra hemen bir zincir çekiyorum ve ilk trabzanın tepesine bir tane daha trabzan yapıyorum. Araya bir zincir, bir tepeye atlayıp diğer tepeye bir trabzan daha. Trabzanlarımız artık hep üç kere çekerek yapacağımız için üçlü trabzan demeyeceğim. Örgü boyunca bu şekilde trabzanlarımızı hazırlayacağız. Bir zincir. Bu orta noktadaki artışımız olacak. Hemen yuvanın içine giriyorum ve trabzanımı yapıyorum. Bir zincir. Tekrar aynı yuvaya bir trabzan daha. Böylece arada bir zincir çekerek iki tane trabzan yapmış oldum. Şimdi tam orta noktaya geldiğimizde iki zincir çekiyoruz. Aynı yuvaya tekrar trabzanlarımı araya bir zincir çekerek yapıyorum. Yani orta artış noktamızda toplamda dört tane trabzanımız var. Ve her trabzanın arasında bir zincirimiz olacak. Bir alt sıradaki ilk trabzanın tepesine bir tane daha yapıyorum. Araya bir zincir, birini atlayıp diğerine geçiyorum. Bir zincir. Şimdi bu yuvaya köşe artışımızı yapacağız. Köşe artışlarında iki tane trabzan yan yana, araya iki zincir, tekrar aynı yuvanın içine iki trabzan daha. Bütün örgü modeli boyunca uygulayacağımız kafesli bölüm bu şekilde olacak. Bir üst sıraya çıkarken mutlaka üç tane zincir çekiyoruz ve örgünün yönünü çeviriyoruz. Hemen ilk köşe artış noktama bir, iki trabzan, iki zincir, aynı yuvaya iki trabzan, bir ve iki. Şimdi burada dolgu sırasındayız. Tüm tepeleri doldurarak geçeceğiz.
Bir tane tepeye trabzan, bir tane diğer tepeye. Burası kafanızı karıştırmasın. Bu zincir olmayan bölüm. Yani alttaki artış olan yerden hemen dolgu yaptığım zaman iki dört tane trabzan yan yana geliyor. Şimdi direkt bir zincir çektiğim noktadan bir trabzan daha yapıyorum. Ve tepeden bir tane zincirin boşluğuna, bir tane tepeye. Orta noktadaki <clears throat> pardon artış yerine kadar bir tepeye bir araya trabzanlarla dolgu yapıyoruz. En son trabzanımın tepesine trabzanımı yaptıktan sonra orta bölümdeki artışlarımı yapacağım. bir, iki trabzan, araya iki zincir, tekrar aynı orta noktaya iki trabzan ve hemen trabzanın tepesini doldurarak devam ediyorum. Bir zincir olan bölüme, bir tepe noktasına, bir zincir olan bölüme, bir tepeye. Diğer köşedeki artış noktasına kadar bu şekilde trabzanlarımı dolduruyorum. Şimdi bu artış noktasındaki iki tane tepeyi dolduruyorum. Bu şekilde. Hemen yuvanın içine giriyorum. İki tane artış yapıyorum. İki zincir araya ve tekrar aynı yuvaya iki tane trabzan. Bir üst sıraya çıkmak için üç zincir. Toplamda bir, iki, üç tane sıra bitirmiş olduk. Bir kere göbek yaptık, bir kere kafesleri yaptık, bir kere de dolgu yaptık. Şimdi tekrar yönünü çeviriyorum örgümün. İlk trabzanın tepesini dolduruyorum.
Pardon, kafes, kafes bölümündeyiz. Yani dördüncü sırada kafesimiz var. Hemen yuvanın içine giriyorum. Bir, iki tane trabzanımı yaptım. Araya iki zincir. Tekrar iki tane trabzan. Hem bu köşede hem de bu köşede hep aynı işlemi yapıyoruz. Artış noktalarımızı bu şekilde öreceğiz. Şimdi bir zincir çekiyorum. Bir tepeyi boş bırakıp diğerine trabzanımı yapıyorum. Kafes oluşturmaya başlıyoruz. Bir zincir, bir boş, diğer trabzanın tepesi. Bir zincir, bir tepeyi atlayıp yanındakine hemen trabzanımı uyguluyorum. Bir zincir, bir boşluk, bir dolgu. Bir zincir, bir boşluk, bir dolgu. Orta noktadaki artış yerine gelene kadar bu şekilde kafeslerimizi hazırlıyoruz. Son olarak da şuradaki trabzanın tepesine batınca orta noktaya gelmiş oldum. Bir zincir, hemen yuvanın içine bir tane trabzan, bir zincir, aynı yuvaya bir trabzan daha. İpim geldi bu arada. Bu şekilde iki kere arada bir zincirle iki tane trabzan yaptım. Şimdi tam orta noktada iki tane zincir. Aynı yuvaya arada bir zincirle iki tane daha yapıyorum. Aslında şöyle düşünebiliriz. Buradan orta noktaya gelene kadar yaptığımız uygulamaların aynısını simetrik bir şekilde diğer tarafa yapıyoruz. Bir zincir çektim. Bir boşluk bırakıyorum. Hemen diğer yuvanın şey trabzanın tepesine bir tane daha. Bir zincir, bir boş, diğerinin tepesine. Bir zincir, bir boş, diğerinin tepesine. Model aslında bu kadar. İki zincir çektim. Her birinin arasında bir zincir olacak. Sadece artış noktalarında arada iki zincir çekiyoruz. Bir sıramızda kafes var. Bir sıramızda dolgu var.
Artış noktasına geldim. Bir zincirimi çekip yuvaya giriyorum. Bir tane yaptım. İkinci trabzanımı yaptım. Araya iki zincir. Tekrar aynı yuvaya iki tane trabzan. Bir üst sıraya çıkmak için üç zincir ve örgümün yönünü çevirdim. Şimdi dolgu sırasındayım. Yuvamın içine artışlarımı yapıyorum. iki trabzan, iki zincir, iki trabzan. Hemen devam ediyorum. Bir alttan gelen iki tane yan yana trabzanın tepesini dolduruyorum. Daha sonra arada bir zincirim var. Zincirin içini dolduruyorum. Sonra tepe noktasına, hemen yanındaki zincire, tepe noktasına, evet, zincirin olduğu araya, tepe noktasına, ortadaki artış yerine kadar bu şekilde devam ediyorum. Orta noktadaki artış yerine gelene kadar şuradan sayarsam iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki ve yirmi dört tane trabzanım oldu. Aynı şekilde bu tarafta da yirmi dört tane olması gerekiyor. Şuradaki iki taneyi saymadım. Onları da sayarsam yirmi altı olacak. Arada iki zincirimi hazırladım. Aynı yuvaya tekrar iki trabzan yapıyorum. bir, iki. Hemen sırada gelen tepeye bir trabzan daha. üç, araya dört, tepeye beş, araya altı, yedi. Bu şekilde gösteriyorum ki kafanız karışmasın. Tam olarak bu sıranın sayılarını verdiğimde zaten ilerledikçe sayılar birbiriyle eşit devam edecek. Kaç oldu? iki, dört, altı, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi iki tane tepeye kadar geldi. Şimdi araya yirmi üç, yirmi dört, araya iki zincir, tekrar aynı yuvaya iki tane daha yaptığım zaman toplamda yirmi altı tane trabzana ulaşmış oldum. Bir üst sıraya üç zincirle çıkıyorum. Şöyle gösterdiğim zaman bu tarafta yirmi altı, orta noktadan sonra tekrar yirmi altı tane trabzanım oluyor. Üst sıraya çıkınca da kafeslerimi yapmaya başlayacağım. Bu iki sırayı uygulayarak şalınızın boyunu istediğiniz kadar uzatabilirsiniz. Daha az yaparak boyunluk yapabilirsiniz. Bundan sonra sıra ve sayılar sizin ölçünüze göre değişebilir. Ben şu anda toplamda on altı sırayı tamamladım. Fikir vermesi için size yaptığım örgünün santimlerini vereceğim. Şuradaki kenarı otuz santim. Orta bölümdeki artışların olduğu yer ise yirmi iki santim kadar oldu. Sizin kullanacağınız ip, tığ ve el ayarınıza göre bu ölçüler mutlaka değişecektir. Başlangıçta yapmaya karar verdiğiniz zaman önce bir deneme için şu göbek kısmını yaparsanız ne kadar büyüklükte yapmak istediğinizi anlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizinle angora ipten üçgen şal nasıl yapılır bunu öğrendik. Yapanlara şimdiden kolay gelsin. Bizi Ören Bayan Instagram hesabından takip etmeyi ve YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla ve sevgiyle kalın. Hoşça kalın.